Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bugün sizlerle birlikte final yapan Hudutsuz Sevda dizisinin yerine gelecek olan yeni proje Yeraltı dizisini konuşacağız. Yeraltı dizisi hakkında bildiklerimizi, ortaya çıkan yeni detayları ve sürpriz gelişmeleri hep birlikte inceleyelim. Geçen attığım videoda birçok detaya değinmiştim, ancak bu videoda özellikle birkaç önemli noktayı paylaşmak istiyorum. Öncelikle dizinin başrolünde yine Deniz Cantaş, Halil İbrahim rolüyle karşımıza çıkacak. Bu yeni dizide Halil İbrahim'in gerçek mesleği üzerine odaklanan bir hikaye izleyeceğiz. Bu yüzden aşk sahneleri ve romantik ilişkiler daha minimal işlenecek. Zaten Zeynep karakteri diziden ayrıldığı için Halil İbrahim'e yeni bir aşk yazılması, en azından ilk bölümlerde, doğru olmazdı. Fakat ilerleyen bölümlerde Halil İbrahim'in hayatına yeni bir kadın girebilir. Yine de ilk başta daha çok onun mesleği ve bu meslekle bağlantılı olaylar ön planda olacak. Diziyle ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı fakat Yeraltı dizisinin Ekim ayında başlaması bekleniyor. Ayrıca sizlere büyük bir sürprizim var. Bu yeni dizide iki ünlü isim de kadroya katılıyor, Oktay Kaynarca ve Kenan İmirzalıoğlu. Bu iki ismin sahnelere dahil olmasıyla birlikte dizinin heyecan seviyesi bambaşka bir noktaya taşınacak. Hudutsuz Sevda dizisinin final yapmasına üzüldünüz mü? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ayrıca Yeraltı dizisinin tutacağını düşünüyor musunuz? Nasıl bir gidişat bekliyorsunuz? Bu konudaki fikirlerinizi de mutlaka yazın. Açıkçası Halil İbrahim ve Zeynep karakterinin birbirine çok yakıştığını düşünüyordum. Bu çifti bozdukları için üzgünüm fakat Halil İbrahim'in yeni projede yer alması beni sevindirdi. Moralimi bozmuyorum, aksine bu yeni diziyi merakla bekliyorum. Sizler de Yeraltı dizisini merak eden arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.